Modern dünyada zamanın seline kapılan insanoğlunun hayatın anlamını keşfedeceği, ruhları ve bedenleri yoran stres hastalığının şifa bulacağı, sığınılacak bir limandır Safranbolu. Sürekli değiştiren ve varlığımızı aşındıran teknolojinin, başımızı döndüren hızına karşılık asırları yarınlara, anneannelerimizi bugünümüze taşıyacak sağlam ve kusursuz bir köprüdür Safranbolu. Bulutlarla yarışan gökdelenlerin, komşuluğu öldüren yüksek apartmanların giremediği, insanlığı, dostluğu, birlikte yaşam kültürümüzü yok edemediği, vefanın sembolleştiği bir şiirdir Safranbolu. Mimaride dehanın, bolluk içinde sade hayatın, tevazu sahibi bir gösterişin, estetik ve sanatın muhteşem dansıdır Safranbolu. Bir basit beğeniden öte, toprakla insanın, ahşapla taşın, şehirle tabiatın, ölümle yaşamın asırlara meydan okuyan dostluğudur Safranbolu. Görülünce büyüleyen, uzaklaşınca özlenen, gizemiyle sürükleyen, hikayeleriyle alıp götüren bir sevdadır Safranbolu. Safranbolu, dünyanın en güzel coğrafyalarından Anadolu'da beş asırlık geçmişiyle şehir olarak korunabilmiş, Dünya Kültür Mirası üyesi olan tek şehrimizdir. Kendine özgü muhteşem mimarisiyle göz kamaştıran bu şehir, Batı Karadeniz bölgesinde Karabük ilimize bağlı şirin bir ilçe. Tarihi konakları, camileri, çeşmeleri, kervansarayı, el sanatları, lonca çarşıları, doğal güzellikleri ve kanyonlarıyla dünya çapında bir üne kavuşan Safranbolu, bir açık hava müzesi adeta. Sayıları yüzlerle ifade edilebilecek tarihi yapıları bugüne kadar başarıyla korunabilmiştir Safranbolu'nun. Seyir terasından şehre baktığınızda hissettiklerinizle ara sokaklara indiğinizde hissettikleriniz bambaşkadır. üç bin yıllık geçmişi bulunan şehrin adı, tarihçi Homeros'un İlyada destanında Paflagonya olarak geçer. Yörede sırayla Hititler, Frikler, dolaylı yoldan Lidyalılar, Persler, Helenistik krallıklar, Romalılar, Selçuklular, Çobanoğulları, Candaroğulları ve son olarak Osmanlılar egemenlik kurmuş, en üst ekonomik ve kültürel düzeyine de Osmanlı döneminde ulaşmış. Kentin on yedinci yüzyılda İstanbul-Sinop kervan yolu üzerinde önemli bir konaklama merkezi oluşu, bölgede ticaretin gelişimine olanak sağlayarak kenti zenginleştirmiş, geliştirmiş. Safranbolu evlerindeki çıkmalar evin dış görünümünü tek düzelikten kurtarır. Bu yönüyle her bir konak başlı başına bir şaheser durumundadır. Evlerin pencereleri çok güzel biçimde tasarlanmış olup dar ve uzuncadır.
Ahşap kanatlı pencerelerde ayrıca muşabak denilen kafesler bulunur. Safranbolu, konaklarıyla ne kadar meşhursa safran çiçeğiyle de o kadar meşhurdur aslında. Rengi, kokusu ve ekonomik değeriyle ünlü bir bitki olan safran, Ekim ve Kasım aylarında çiçek açar. Ağırlığının yüz bin katı sıvıyı sarı renge boyayabilen bu muhteşem çiçek, boya ve ilaç sanayinde, yemeklerde ve Safranbolu'ya özgü lokum ve zerde tatlısı yapımında kullanılıyor. Safranlı tatlı ve yemekler Türk mutfağını zenginleştiriyor. Peruhi, cevizli yayım, etli yaprak dolma, tereyağlı taze fasulye belli başlı Safranbolu yemeklerindendir. Gerek sebze, gerekse hamur işi yemekler Safranbolu'ya özgü usullerde yapılarak misafirlerin beğenisine sunuluyor. Ve Safranbolu lokumu. Hindistan cevizli, fındıklı, çifte kavrulmuş, fıstıklı, safranlı, güllü, damla sakızlı çeşitleriyle günlük olarak tüketilen Safranbolu lokumu, diğer lokumlara nazaran daha az tatlı ve hafiftir. Lokum, Safranbolu'nun önemli ekonomik girdilerinden biri. Her gün tonlarca Safranbolu lokumu hem şehirde hem şehir dışında beğeniyle tüketiliyor. Taklitleri ise kendini hemen belli ediyor. Türklerin Safranbolu'da ilk konuşlandığı yer Hıdırlık Tepesi'dir. Şehre hakim bir düzlük şeklinde olan bu tepe aynı zamanda açık bir namazgahtır. Yağmur duaları ve eski yıllarda Hıdrellez kutlamalarının yapıldığı Hıdırlık Tepesi üzerinde Köstendil Kaymakamı Hasan Paşa'nın türbesi, iki namazgah, Hıdır Paşa'nın mezarıyla Kurtuluş Savaşı kahramanlarından Doktor Ali Yaver Ataman'ın anıt mezarı bulunuyor. Şehrin güzelliklerini seyretmek ve tarihe kısa bir yolculuk yapmak isteyen tüm ziyaretçiler Hıdırlık Tepesi'ne mutlaka çıkıyor. Hükümet Konağı binası bin dokuz yüz dört yılında Kastamonu Valisi Enis Paşa tarafından yaptırılmış. İki katlı görkemli bir taş yapı olan konak, şehrin hakim tepelerinden birinde kurulu. Günümüzde Kent Tarihi Müzesi olarak hizmet veriyor. İçerisinde hem yakın hem uzak geçmişe dair eserlerin bulunduğu müze, Safranbolu'yu daha iyi anlamak için önemli bir durak. Konağın bahçesinde tarihi bir cezaevi bulunuyor. Geçmişte azılı suçlulara ev sahipliği yapan cezaevine bugünlerde çay içmeye gidebilirsiniz. Modern çizgilerle geçmişin uyumlu birlikteliğini bulacağınız bu kafede çocuklarınız için de özel alanlar mevcut. Kale üzerinde bulunan Saat Kulesi, Padişah üçüncü Selim zamanında Sadrazam İzzet Mehmet Paşa tarafından bin yedi yüz doksan yedi yılında yaptırılmıştır. Safranbolu belgesellerinin vazgeçilmez figürlerinden biri olan Saat Kulesi, benzerlerinin aksine kare planlı olarak inşa edilmiş. Farklı hikayeleri dinleyeceğiniz Saat Kulesi'nin saati altmış kiloluk bir ağırlıkla haftada bir kurularak hala çalışıyor.
Kaymakamlar Evi on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl Türk toplumunun geçmişini, kültürünü, yaşama biçimini ve teknolojisini yansıtan Safranbolu evleri arasında çok önemli bir örnek. Kaymakamlar Müze Evi'nin on sekizinci yüzyıl başlarında yapıldığı sanılıyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında restore edilen müzede, geleneksel Türk aile yaşantısını anlatmak adına örnek figürler bulunuyor. Bölgede yer alan çok eski örneklerden yenilerine kadar birçok malzeme evin girişinde sergileniyor. Ziyaretçilerin önemli duraklarından biri olan Kaymakamlar Evi'nde çeşitli ikramlar sizleri bekliyor. Padişah üçüncü Selim'in bin yedi yüz doksan dört bin yedi yüz doksan sekiz yılları arasında sadrazamı olan Safranbolulu İzzet Mehmet Paşa'nın çarşı içinde yaptırdığı cami, altından geçen Akçasu Deresi üzerine kemerler yapılarak inşa edilmiş. Bu özelliğiyle dünya mimarisi içerisinde önemli bir yere sahip. Derin bir kanyon üzerindeki cami, mimari olarak İstanbul'daki Nuru Osmaniye Camii'ni andırır. Kütüphane, abdesthane, iki çeşme ve vakıf dükkanlarıyla küçük bir külliyeyi oluşturan mekan, eğimli araziye uyumlu bir şekilde tamamen kesme taşlardan yapılmış. Kalem işleri, bezemeleri, minberi çok zengin olan caminin mihrabı üzerinde üçüncü Selim'in tuğrası bulunuyor. Cincihan, Safranbolu kültür eserleri arasında çok önemli bir yere sahip. Geçmişinde olduğu gibi restorasyon sonrası önemli bir toplanma mekanı haline getirilmiş. Konaklama ve işletme açısından da ilçenin gözbebeği olan handa kültür sanat etkinlikleri aralıksız devam ediyor. Sultan İbrahim zamanında kazaskerliğe kadar yükselmeyi başaran Cinci Hoca tarafından yaptırılan han ve hamam bugüne kadar yaşamayı başarmıştır. bin altı yüz kırk beş yılında inşa edilen kervansaray altmış üç odadan oluşuyor. Tarihi hamamsa dünyaca ünlü Türk hamamının yaşayan örneklerinden biri olarak konuklarına hizmete devam ediyor. Demirciler Çarşısı, sıcak ve soğuk demircilik ürünü el sanatlarının yapıldığı yaşayan tek lonca çarşısıdır. Tarihi konakların kapılarını süsleyen tokmakların ve kilitlerin imal edildiği çarşıda çok farklı demir ürünleri yapılmaya devam ediyor. Bakırcı ve kalaycı esnaflarının da yer aldığı çarşıda yeni ustalar yetişiyor. Arasta, Yemenicilerin toplu olarak üretim yaptığı özel bir çarşı olduğu için Yemeniciler Çarşısı olarak adlandırılıyor. Geçmişte çok önemli görevler üstlenen Yemenicilerin hikayeleri oldukça büyüleyici. Bugün kültürün yaşatılması için açılan kursları bitiren çırakların elinde şekillenen Yemeniler turistik amaçla satılıyor. kırk sekiz ahşap dükkandan oluşan bu lonca çarşısı ziyaretçilerin önemli uğrak yerlerinden. Hem Yemeni hem el işi örneklerinin satıldığı dükkanlara ilgi oldukça yoğun.
Köprülü Mehmet Paşa, sadrazam olmadan önce bir dönem Safranbolu'da ikamete tabi tutulmuş, sonrasında bir cami yaptırmış ve cami bin altı yüz altmış bir yılında ibadete açılmış. Cami, çarşı bölgesinde Çeşme Mahallesi'nde bulunuyor. Çarşı içindeki büyük kemerli kapıdan avlusuna girilen caminin diğer kapısı da Arasta'ya açılıyor. Caminin avlusunda tarihi güneş saati bulunuyor. Ziyaretçilerin ilgisini çeken bu güneş saati basit tip yatay güneş saatleri sınıfına giriyor. sıfır altı kırk ile on yedi yirmi arasındaki zamanı metal plakanın gölgesine göre gösteren saat on dokuzuncu yüzyıl ortalarında yapılmış. Safranbolu'ya on bir kilometre uzaklıktaki Yörük Köyü'ne Safranbolu Araç Karayolu üzerinden gidiliyor. Gerçek bir Türk-Türkmen köyü oluşu ve tarihi yapılarının görkemi nedeniyle Kültür Bakanlığı tarafından bin dokuz yüz doksan yedi yılında koruma altına alınmış. Safranbolu'nun küçük bir maketi gibi olan bu müze köyün altı yüz elli yıllık bir tarihi ve doksan üç tescilli eseri bulunuyor. Safranbolu'nun aksine arsa ve engebeli arazi sorunu olmayan Yörük'te evler neredeyse bitişik nizamda inşa edilmiş. Anadolu köylerinde görülen ev kümelenmesi yerine ana cadde boyunca yapılanan köyde evlerin tümünün kendilerine ait bahçeleri var. Osmanlı dönemi klasik üslubun ev mimarisindeki en güzel örnekleriyle dolu olan Yörük Köyü, bilinen köy evi tarzının dışındaki konaklardan oluşan bir yerleşim olmasıyla ilgi çekiyor. İşletmeciliğin yeni yeni geliştiği köyde doğayla baş başa, gerçek misafirperverliği yaşayacağınız konaklar işletmeye açılmaya devam ediyor. Sadrazam İzzet Mehmet Paşa tarafından yaptırılan İncekaya Su Kemeri yüz on altı metre uzunluğunda altı kemerli görkemli bir yapı. Su kaynağından ilçeye su getirilmesine yarayan kemer, yüz on ile iki yüz yirmi santimetre arası genişliğinde inşa edilmiş. Altından geçen Tokatlı Deresi kanyon gezisi için ideal bir parkur oluşturuyor. İlçe merkezine yedi buçuk kilometre uzaklıkta bulunan tarihi kemerin restorasyonunda çeşitli etkinlikler için sahne ve özel alanlar yapılmış. Bulak Mencilis Mağarası, Karabük'e bağlı Bulak Köyü'nün Safranbolu ile sınır teşkil ettiği mezra içerisinde bulunuyor. Çarşıdan sekiz buçuk, Bağlar Değirmen başından beş kilometre uzaklıkta bulunan mağaranın iki girişi bulunuyor. İlk giriş, su çıkışının olduğu bir ağızdan yapılıyor. Ancak otuz metre sonra bu çıkış bir sifonla sonlanıyor. İkinci giriş ise aktif çıkış ağzının arkasında yer alan tepenin solunda fosil bir ağızdan yapılıyor. Toplam uzunluğu altı buçuk kilometre olan Mencilis Mağarası'nda ancak üç yüz elli metrelik kısım tamamen ışıklandırılmış ve amatör geziye açık hale getirilmiş. üç, beş, on bir ve on beş metrelik dört iniş yer alan mağara özellikle profesyonellerin ilgisini çekiyor. İstanbul'un tarihi yerleşim alanlarından biri olan Yörük Köyü yakınlarında bulunan Konarı Köyü civarına geldiğimizde bu defa el değmemiş doğa harikası bir grup kanyon karşılar sizi.
Bunlar Düzce, Konarı, Sakaralan ve Sırçalı kanyonlarıdır. Bu kanyonlar hem el değmemiş doğal yapısıyla hem de mağaraları ve tarihi yapılarıyla göz alıcı niteliktedir. Sırçalı Kanyonu içerisinde oluşturulan yaban hayatı koruma alanı, yetiştirilip içerisine bırakılan karaca ve geyiklerle mutlaka görülmesi gereken bir yer. Safranbolu, geleneksel çizgisini, düğünleri, folkloru ve halk oyunlarıyla devam ettirme çabasında. Görünür mirası kadar soyut mirası açısından da önemli bir birikime sahip olan Safranbolu, her yönüyle korunan bir kültür şehri olma yolunda çalışıyor.
Safranbolu Belediyesi olarak kültürel mirasımızı, kültürel değerlerimizi turizmle yoğurmak amacıyla bir master plan hazırlığı içerisindeyiz. Bu master plan Safranbolu'nun ta geçmişten bugüne kadar süzülen ırmağın birer damlalarını ortaya çıkartmayı hedeflemekte. Safranbolu'yu ziyarete gelen tüm ziyaretçilerimiz Safranbolu'yu tanıdıkça, içerisine girdikçe daha ne kadar derinlere ulaştığının farkına varacaklar. Her geldiklerinde farklı bir tat, farklı bir bakış açısıyla Safranbolu'yu temaşa etmenin zevkine varacaklarını düşünüyorum.
Bir yandan gelişen ve dönüşen dünyaya ayak uyduran Safranbolu, bir yandan da sahip olduğu tarihi dokuyu korumaya devam ediyor. Dünyanın dört bir yanından ilçeye akın eden insanlar, tarihi konaklarla çevrili cadde ve sokaklarda gezerken, onlarca hikaye gözlerinde canlanıyor. İçerisinde nesiller yetişen tarihi evlerde konaklarken, geleneksel Türk misafirperverliğini yaşayan konuklarımız, Safranbolu'dan kendi hikayeleriyle birlikte ayrılıyor. Tarihi, doğayı, kültürü, gelenek ve göreneği, sanatı, estetiği ve yılların biriktirdiği hayat hikayelerini görmek, duymak ve yaşamak için, tarihin muhteşem sırlarını çözmek, bu ışıkla bugünü daha iyi yorumlamak için, dünyanın en şirin kenti Safranbolu sizleri de bekliyor.